Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, eğitimimizin bu videosunda artık şu sabit veyahut da dinamik sayfaları yapalım. Bitsin çıksın aradan. Burada bizim sayfalar diye bir tablomuz yoktu. Onu yapalım hemen öncelikle. Buraya yeni diyelim. Sayfalar. beş tane daha ekleyelim buraya. Evet, I D on bir artacak. Şey on bir artacak nedir? Otomatik artacak. Başlık varchar iki yüz, e, sef varchar iki yüz, hatta üç yüz olsun ki. Evet, başka ne var? Sayfanın tarihi olabilir. Hatta pardon, içerik olsun burası. Text. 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 Artık gel. Ee, içerik ve buraya ne diyelim? Sayfanın kapak resmi olabilir mi? Olsun. Varchar iki yüz. Evet, zorunlu kılmayalım. Durum tinyint bir, tanımlandığı gibi bir. Çünkü sayfaya ekleyen kim? Yönetici. Yöneticinin eklediği sayfa ne olur? Otomatik olarak aktif olarak gelir. Kendi isterse eğer kapatır. Buraya da tarih ekleyelim. Timestamp, current timestamp. Banka ekleyen diye bir şey yapmış mıydık biz? Bakalım bir. Ekleyen diye bir şey yapmışız, evet. Buraya da ekleyen diyelim. on bir. Evet. Bu arada biz ee, şeyi yapmadık. Neydi onun ismi? Bir bayinin yaptığı işlemleri bayi log tablosuna kaydetmedik. Farkına vardıysanız eğer bu videoya kadar. Bunu da işte ürün sepete ekleme kısımları falan filan bittikten sonra yönetim paneline geçmeden hemen önce toplama işlemleri var. Yani hani bir sistemimizi toplayacağız. Örnek veriyorum. Header, footer, P H P'ler falan var ya, onların güvenliğini alacağız. Bu birincisi. İkincisi dinamik başlığı yapacağız. Her ürüne girdiğinde, her sayfaya girdiğinde başlık ve meta O G tagları falan ona göre düzenlenecek. Dinamik olarak düzenlenecek. iki. üç. Bayilerin yaptığı üye girişi, üye çıkışı, sipariş verme, sonrasında havale bildirimi yapma, sonrasında yeni adres ekleme, adresini silme ya da düzenleme veyahut da evet, yani bu tarz işlemler, yani bu saydığım işlemleri alsak yeterli gibi. Çünkü giriş, çıkış, sipariş ver, siparişlerini takip et gibi. Evet, yani bayilere ait bu işlemlerin de logonu tutacağız. Yönetim paneline geçmeden hemen önceki videomuz bu olacak. Yani onları orada yapacağım. Hani unuttum sanmayın onları. Evet, sayfalar tablomuzu oluşturduk. Şimdi buraya ne yapalım? Mesela bir tane hakkımızda sayfası oluşturalım. Hakkımızda işte Lorem'den alalım. Tamam mı? Lorem ipsum. Evet. Buradan Böyle çoğaltabiliriz. Kapak resmi de sayfa yani B iki B web diyelim. Ekleyen bir. Evet. Bunu ekledim. Şimdi bu sayfaları biz nerede listeleyeceğiz? Onu da yapalım. Footer P H P'de bakın şu kısım var ya. Buraya demiştim yani düzenleyelim diye. Burayı düzenleyelim isterseniz eğer yavaştan. Evet. Yeni bir bölüme başlayınca böyle sıfırdan başlamış gibi his var ya. Bu hissi pek sevmiyorum da. Ee, Footer P H P açtım. Şimdi Footer P H P'de share this product. Neresi orası ya? Ha, bakın hızlı ürün vardı ya. Onu silelim. Evet. Şu logolar burada kalabilir. Bunlara dokunmuyorum hiç. Tasarım için güzel olabilir. Buna da dokunmuyorum. Sadece şu link var ya. Burayı işte copyright copy, işte buna ne diyelim? P H P echo date y diyelim. Ve tüm hakları saklıdır diyelim. Bitirelim. Tüm hakları saklıdır. Ne hakkı varsa artık. Evet, şunu da siliyorum. Bizde bir e-mail abonelik sistemi yok. Ve şu Col G üç iki var ya, M D üç yazmışlar ya. Evet. Şu altı altı. O sildiğimiz kaçtı acaba? Onu bilmiyorum da. Kaçtı burası ya? Bir bakalım. dörtmüş. Evet. Demek ki bunları birer tane arttırabiliriz galiba. Col G iki. üç diyelim bunlara. dört, dört, dört olsa olmaz mı ya burası? Col M D dört. Tamam, oldu işte. Col M D altı. Col G dört. dört, sekiz, on iki. Tamam. Evet, şuraya e, ne diyelim buraya? Hesabım diyelim. Tamam mı? Ne var ki burada hesabım olacak? Ne, ne yapalım buraya? Bayi kayıt. Buraya bayi giriş. Buraya sepetim. Evet. Başka ne olabilir? Buraya bize ulaşın. Başka da bir şey olamaz. Sayfayı iniyorum. Evet. Şunların linklerini verelim. Echo site ne var? Login P H P. Register ve login aynı sayfada olduğu için buna da aynısını veriyorum.
Giriş. Buraya sepet kart mı olsun burası? Kart P H P var mı bizim? Var değil mi? Yapmıştık biz. Evet, kart P H P. Buna da contact P H P yapacağız. Contact P H P. Evet, şunları da ne diyelim? Ya gelsene buraya. İletişim, iletişim bilgilerimiz desin ve bu adres kısmına hemen şunları düzeltelim. Telefon ve e-posta. Şuraya row'dan gelen adres ve şuraya tel ve buraya e-mail diyorum. Pardon, e-posta diyorum. Evet. Sayfayı iniyorum. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir sorunumuz yok. Şimdi şuraya hızlı erişim diyelim. Ya da kurumsal mı diyelim buraya? Kurumsal olsun. Kurumsal. Evet. Buraya da bakın şu li'lerin her birisi bir link. Demek ki bizim döngüyü alacağımız yer burası. Buraya geliyorum, diyorum ki P H P şöyle yapalım. Biraz da şöyle şöyle alayım bunu. Rahat görün. Heh. Buraya diyorum ki dolar page eşittir D B prepare. Hatta pages diyelim. D B prepare select yıldız from sayfalar where where durum D dedim. Pardon, küçük d diyelim de. Pages execute diyerek durumu bir olan sayfaları çek dedim. If pages row count for each for each pages as page diyelim. Echo, evet, böyle yapabiliriz. Ee, buraya şuraya sayfanın başlığı dolar page başlık ve buraya da site page nokta P H P page sef eşittir dolar page'den gelen sef diyebiliriz. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi hakkımızda. Mesela bir tane daha ekleyelim buraya. Misyonumuz, pardon şey yapalım. Misyon, vizyon, misyon, vizyon diyelim. Ve bir tane daha ekleyelim. Burası bir e-ticaret firması olduğu için Buraya da gizlilik sözleş sözleşmesi diyelim. Ekledim. Kopyala diyorum. Bir de mesafeli satış sözleşmesi. Mesafeli satış sözleşmesi. Evet. Kaydettim. Sayfayı iniyorum. Evet. Gördüğünüz gibi page P H P'ye gidiyor ve buradan işlemini yapıyor. Gayet güzel. Şimdi gelin bu page P H P neymiş bunu bir açalım. Şuradaki header banner yerine sayfanın başlığı falan gelecek ya. Burası orası. Şimdi şu mobil menünün olduğu kısmın hemen altında. Diyorum ki diyorum ki P H P page D B, pardon, şöyle yapalım. Page demeyeyim de sef diyelim öncelikle. Sef eşittir get'ten gelen page sef. Ve eğer if sef'ten gelen bir şey yoksa go site diyorum. Ee, gerçi go site dört yüz dört yapabiliriz de. Çünkü dört yüz dört burada zaten var. Onu hiç kullanmadık <laughs> ama var yani bir yerlerde. Orada bilmesek de görmesek de. <laughs> Ee, page, evet. Buradan D B prepare yazamadım. Prepare gelsene buraya. Heh. Select yıldız from sayfalar where sef s and durum d. Page'den gelen S eğer S sef ise D'si de bir ise bunu yapsın. Eğer yok yapmadıysa bir şey, yani öyle bir sayfa yoksa direkt desin ki go site. Go site exit hatta. Evet. Burada da row diyelim. Page'den gelen fetch P D O fetch obj. Evet, artık her yerde row değişkenini kullanarak sayfanın bilgilerini çekebiliriz. Buraya geliyorum, diyorum ki page P H P, pardon, page nereden çıktıysa row başlık ve şuna ana sayfa ana sayfa buraya P H P echo site diyorum. Buraya da yine sayfanın başlığını yazabiliriz. Sayfa başlık. Evet, şu background kısmı var ya, ben bunu sileceğim. Bunu kullanmak istememiştim. En başta söylemiştim. Evet, buraya başlık geliyor ve buraya da olduğu gibi içeriği yazabiliriz. Evet, şimdi hakkımıza tıklıyorum. Gördüğünüz gibi iğrenç bir yer oldu. Ben yanlış bir şey sildim galiba. Sayfayı bir yenileyelim. Sadece şunu silsem. Ee, niye o şeyin içinden gidiyor? About photo'nun içinden gidiyor. Orası oradan mı geliyor yoksa?
About. Arkada bir beyazlık var değil mi? Bana mı öyle geliyor? Ha, şuradan mı acaba? Dark white. Sayfayı yenileyelim. Evet. Sanırım düzeldi galiba. De onu taşıyor işte. Bu anlamadım ben onu. About brief. Şunu bir silsek. Class'tan mı yapıyor acaba? on iki dedim. Evet. Gördüğünüz gibi class'tan yapıyormuş. Tamam. About first müdür nedir? Bunu silelim. Buraya başlık gelsin. Echo dolar oradan gelen başlık. Ve bunu kopyalıyorum. Şuradaki bütün P'leri, M'leri siliyorum. İçerik yazıyorum. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi benim lorem ipsum'um geldi. Şu text uppercase kısmını silebiliriz. Hani bizim yazdığımız gibi gelsin. Ee, M B beş title border. Nedir bu border? Ha, alttan çizgi var ya. Tamam, onu vermiş. Okey. Misyon vizyona tıklıyorum. Misyon vizyon. Bakın hangi sayfaya tıklarsam eğer onun kısmı kısmı geliyor. Kısmı geliyor. Bilginiz olsun. Ee, bir de şu overlay B G var ya ya background. Şimdi bir de onu yapalım. Resmin eğer şey pardon sayfanın eğer bir background'u var ise evet, overlay B G. Şuraya geliyorum. Title, title neyse artık. Stil. Title ne ya? Okuyacağım diye mahvediyorum arkadaşım. Tamam. Echo site upload altında e, ne diyelim? Echo row'dan gelen kapak. Var mı öyle bir şey? Kapak. B iki B W P demişiz. Bakın şu anda öyle bir sayfa yok. Şey pardon. Resim yok. Kusura bakmayın. Ee, şuraya Google'a gelelim mesela. Ne diyelim? Ee, ne diyelim? Ne diyelim? Ne diyelim? B, B iki B. Evet. Görseller gelelim. Bakalım neler çıkacak. Hmm. Sanki şunu alabilir miyiz? Yani hani çok da bir şey yok gibi sanki. Ha, bu güzelmiş. Resim farklı kaydet diyorum buradan. Evet, upload altına direktman buraya genele B iki B W P diyorum ve sayfa yeniliyorum. Gördüğünüz gibi benim sayfamın kapak resmi de geldi. Tertemiz bir şekilde. Evet, sayfaları da dinamik hale getirdiğimize göre bu videomuz burada son buluyor. Şimdi bu sayfaları biz panellere eklediğimiz zaman şu kısmı istersek resim ekleyebileceğiz, istersek kalın yazı, ister renkli yazı yapabileceğiz. Çünkü neden? Bir editör kullanacağız. Tamam. O zaman şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.